Herkese merhabalar. Uzun bir süredir ailemize yönelik planlı ve sistematik bir psikolojik baskı süreci yürütülmektedir. Ve sizlerle bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Bu süreçte bazı kişi, kişiler tarafından elimde ses kaydı var iddialarıyla büyük tehdit ve şantaj girişiminde bulun, bulunulmuştur. Kardeşim Dilan Polat bu baskılarla aylarca manipüle edilmiştir. Bakın, aylarca. Kardeşimi aylar boyunca yanında tutmak için kullandığı yöntemlerle açık bir şantaj ve psikolojik istismar örneğidir. Dilan'ın yaşadığı kaygı, korku, psikolojik çöküntünün tek nedeni bu kişinin bitmeyen ve usanmayan baskı ve tehditleridir. Buradan açık ve net olarak belirtmek isterim ki hiçbir kimsenin bir başkasına ait özel ses kaydını alma, paylaşma ya da bu yolla tehditte bulunma hakkı yoktur. Bu tür davranışlar sizler